Sevgili 5. sınıflar, bugünkü check-up sorularımızın videolu çözümlerini yapacağım. Birinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Aşağıda üst üste konulmuş A ve B merkezli dairelerimiz var. Arkadaşlar burası beyazın yarıçapı, aynı şekilde beyazın yarıçapı. Şu A noktası arkadaşlar diğer dairemizin merkezi olduğu için A'dan C'ye yarıçapımız ve A'dan D'ye yarıçapımız. Yani bunu belirlerseniz soruyu arkadaşlar çok daha kolay çözebilirsiniz. Şimdi DC doğru parçası A merkezli dairenin çapıdır. Zaten onu belirtmiş olduk kırmızılarla. AC'nin uzunluğu arkadaşlar ne kadarmış? 10 santimmiş. Şurası 10 santim arkadaşlar. Doğal olarak AD de 10 santimdir. BC'nin uzunluğu arkadaşlar 8'miş. Yani beyaz olan dairemizin yarıçapı 8. Şuralara 8 diyorum. Bizden istediği arkadaşlar DE'nin uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi burada arkadaşlar bizim şu kısmı kullanmamız lazım. Bakın şuraya kadar olan kısmımız ne kadardır? 10'dan 8'i çıkarırsanız 2 kalır. Burası 2 arkadaşlar. Peki buranın tamamı ne kadar? 8'di. O zaman buraya ne kalacaktır arkadaşlar? 8'den 2'yi çıkarırsanız 6 kalacaktır. Bizden istediği şurada gördüğünüz ED uzunluğu. Buranın arkadaşlar tamamı 10 olduğu için 10'dan 6'yı çıkarırsanız ED uzunluğunu 4 santim olarak bulursunuz. Devam ediyorum arkadaşlar. Geldim İkinci sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar açılarla ilgili. Bütünler ve tümler açılarla ilgili. Diyor ki bize bir fabrikada makinelerden birinin hareketli kolu verilmiş. Hareketli kolun eklem yerlerindeki şekil 1'de kırmızı ve sarı renkte gösterilmiş açılar en fazla 180 derece açılıyormuş. Zaten bunlar doğru açı olduğu için arkadaşlar 180 derecedir. Bu açılar şekil 2'deki gibi açıldığında sarı ve kırmızı renkli açıların bütünler açıları. Arkadaşlar şunu şöyle uzatırsanız A diyelim. Burası sarının bütünleri olur. Şunu arkadaşlar yukarı doğru uzatırsanız burası da B diyelim. Kırmızının bütünleri olur. Bu A ve B arkadaşlar bütünler olarak belirledik. Bunlar birbirinin aynı zamanda arkadaşlar tümler açısı oluyormuş. Tümler açı ne demek arkadaşlar? Toplamı Toplamı arkadaşlar 90 derece olan açı demek. O zaman biz burada arkadaşlar neyi bulacağız? Diyor ki bize şekil 2'deki sarı ve kırmızı açıların ölçüleri sırasıyla hangisi olabilir? Arkadaşlar biz şunların derecelerini bileceğiz. Ama şu ikisinin de arkadaşlar sonucunu bulduğumuzda ve de topladığımızda bunlar tümler açı kadar yapacak. Yani toplamları 90 derece olacak arkadaşlar. O yüzden bu soruda seçeneği arkadaşlar kullanmak zorundayız. Seçeneği nasıl kullanacağız hocam? Şöyle. Şimdi bizim arkadaşlar diyelim ki sarı açımız 150 ise onun bütünleri arkadaşlar 30 derecedir. Kırmızı açımız 140 ise bütünleri arkadaşlar 40'tır. Peki bu ikisinin toplamı kaç yapmalı normalde? 90 yapmalı. Fakat 90 yapmıyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız bu olamaz. Şimdi C seçeneğine geldiğimizde arkadaşlar bizim sarı açımız 160 derece. Bunun bütünleri 20 derece oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde kırmızı açımız 110 derece. Şuraya sarı, buraya da kırmızı diyelim. Bunun arkadaşlar kırmızı açımızın bütünleri 70 derece. Peki biz bu ikisini topladığımızda arkadaşlar toplam 90 derece yapıyor mu? Yapıyor. Bizim de istediğimiz zaten bu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C olmuş oluyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü soru. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar üçgenlerle ilgili bir soru. Evet ya da hayır yazıyoruz boşluklara. Buna göre doğru şekilde oluşan tablonun görünümü nedir diyor. Arkadaşlar dik açılı ikizkenar üçgen çizilebilir mi? Dik açılı ikizkenar üçgen çizebilirsiniz arkadaşlar. Dik açılı eşkenar üçgen asla çizemezsiniz. Geniş açılı ikizkenar üçgen çizebilir misiniz? Çizebilirsiniz arkadaşlar. Bir taraftan da B'yi eleyelim arkadaşlar. A'yı da eleyelim. Geniş açılı eşkenar üçgeniniz olmaz arkadaşlar. 4 numaralı seçenekte arkadaşlar ne olması lazım? Hayır olması lazım. Bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Hayır arkadaşlar ikisinde de var. O yüzden devam edeceğim. Bizim için ayırt edici seçeneğimiz şu olacak. Dik açılı çeşitkenar üçgen çizebilir miyiz? Çizebiliriz arkadaşlar. Dik açılı çeşitkenar üçgen çizebilirsiniz. O yüzden cevabımız C olur. En son maddeye de bakalım. Geniş açılı çeşitkenar üçgen çizebilir miyiz? Tabii ki çizebiliriz arkadaşlar. Bu sorumuz kolay bir soru. Geçiyorum. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar şöyle. Bir alışveriş mağazasının araba çekilişine katılan Orhan Bey'in yaptığı 3000 liralık alışveriş için aldığı biletler arkadaşlar gösterilmiş. Diyor ki bize çekiliş sonucunu telefondaki arkadaşından öğrenen Orhan Bey arkadaşının söylediği numaraya göre kazandığını ifade etmiş.
Ancak arkadaşın numarayı yanlış okuduğunu fark edip tekrar kontrol ettiğinde aslında arabayı kazanmadığını belirtmiş. Yani şurada gördüğünüz numaralar arkadaşlar çekilişi kazanmayan numaralar. Orhan Bey'de olan fakat çekilişte arkadaşlar kazanmayan numaralar. Buna göre kazanan numara hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Biz burada şunu yapacağız arkadaşlar. İlk sayımız kaç bizim? 352 milyon 437 bin 566. Bakıyorum arkadaşlar ilk seçeneğinde 352 milyon 437 bin 566. Bu arkadaşlar Orhan Bey'in numarası olduğu için kazanamamış oldu. İkinciye bakıyorum. 360 milyon bakıyorum, evet 360 milyon 20.100. Arkadaşlar 20.100 buradan da görüyorsunuz. Bu da Orhan Bey'in bileti olduğu için kazanamadı. Üçüncü seçeneğime bakıyorum. 363 milyon. Evet 363 milyon 1010. 1010 doğru arkadaşlar. Bu da Orhan Bey. Dolayısıyla bu da kazanamamış oluyor. Kazanan seçeneğimiz arkadaşlar sayısı bizim için önemli değil ama 360 milyon 1001 şeklinde arkadaşlar oluşan bir sayıymış. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. Son soruma geçiyorum arkadaşlar. Son sorumuzda diyor ki bir balıkçının oltasının uzunluğu ile denizde yüzen balıkların yüzeye olan uzaklıkları verilmiş. Oltamızın uzunluğu arkadaşlar gördüğünüz gibi 11.250 milimetre. Balıklar şekildeki konumdayken balıkçı su yüzeyinde hareket ederek oltasıyla verilen balıklardan en fazla kaç tanesini yakalayabilir? Arkadaşlar balıkçının bu balıkları yakalayabilmesi için oltasının uzunluğundan daha az mesafede olan balıkları yakalayabilmesi lazım. Mesela 10.945'i yakalayabilir. Ondan sonra 11.145'i yakalayabilir. Başka bakıyorum. 10.102'yi yakalayabilir arkadaşlar. Bir de son balığımız 11.025 milimetreyi yakalayabilir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneği olmuş oluyor.